Keloğlan bir sabah uyanıp ormanda yürüyüşe çıktı. Ormanın derinliklerinde parlayan altın bir kuş gördü. Kuş parlak, tüyleriyle göz kamaştırıcıydı, değil mi? Keloğlan kuşun peşinden koşarken bir ağacın altına saklandı. Altın kuş Keloğlan'a gülümseyerek yaklaşmaya başladı. Acaba kuş onunla oyun mu oynamak istiyordu? Keloğlan ve kuş birlikte ormanda neşeyle dolaştılar. Kuş Keloğlan'a sihirli bir tüy hediye etti. Bu tüy istendiğinde dilekleri gerçek yapabiliyordu. Keloğlan tüyle ailesine mutluluk dolu bir gün dileği diledi. Annesi ve babası mutlu olduğunda Keloğlan güldü. Keloğlan ve altın kuş sonsuz dost oldular, değil mi?